Kur sosyal. Neden sizi tanıyor, tanıyorum hissi oluşuyor?
Çünkü tanıyorsun.
Özler tanıyor. Ayşe Ayşe, hocam yakın bir arkadaşım bir sene sonra boşanacağını söyledi ve bir sene oldu boşandı. Ben o an sadece onu dinlemiştim. Bunu ben mi yarattım? Onun yaratımına mı şahit oldum?
O kendisi söylediyse kendisi yaratmış oldu. Sen de şahit oldun, gördün. Aslında bu sende bir farkındalık oluşturmalı. Bir, biri varlığın bunu nasıl yarattığını ve sonucunu yaşamış olan biri oldun. Bunun böyle olduğunu bilmek senin yaratım sürecini hızlandırmış olması lazım ve daha bilinçli şekilde yapabilirsin. Evet.
Helin Kutlu merhabalar. Helin, her yere son dakikada yetişiyorum. Neden acaba?
Çünkü hep öyle düşünüyorsun, ondan öyle oluyor.
Ayfer, e, hocam üç yıllık kötü bir evlilik yaşadım. Hala arada aklıma geldiğinden kendimi suçluyorum. Olacağım zaman şimdi ve buradayım diyorum. İçime bir huzur kaplıyor. Bu arada sizi çok seviyorum. Ben de seviyorum.
Biz de senin.
Neriman Oyman, soyut en gerçek yanımdır. Ruhumun gözleriyle göz göze geldim. Şu an sizi yaşıyorum. İyi ki varsınız değerli ustadım. Sonsuz teşekkürler, sevgiler.
Teşekkürler.
Helin Kutlu, İmajinasyon tanrıdır diyor. Nevila Guttar diye biri. Ne? Okuyamadım yazarın ismini.
Yani başkaları bizi ilgilendirmiyor.
Evet. Armağan Arslan, Aşkın Bey ve Dilek Hanım sizi dinlediğimde müthiş huzur buluyorum. Sevgiler, iyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Deniz Deniz, hocam bu kadar mesele pinti bir insanın atalarının yokluk çektiğini iddia ediyor. Pozitif psikoloji böyle bir şey mi kodlar?
Ya herkes neyi iddia ediyorsa o doğrudur. Çünkü iddia ettiği şey düşüncesinde barındırdığı için onu yaşar ve doğrudur. Realitede o gerçekleşir. Sen de neyi düşünüyorsan, onun hakkında ne düşünüyorsan inan o da doğrudur. Çünkü düşündüğün şeyi yaratırsın, o da senin düşündüğün gibi davranır. Dolayısıyla sen de doğru düşünüyorsundur.
Ayfer, hocam anda kaldığımızda dünya, kuşlar, ağaçlar, dağlar, taşlar, sayamadığım daha birçok şey, her şey o kadar güzel geliyor ki gözümde, gözüme daha önceden bakıp göremediğini görüyor insansan, şükürler olsun.
Evet. Evet, evet, çok doğru.
Gülsen, gözlerimi kapadığımda ışıklı kapı görüyorum. Ben kapı diye yorumluyorum. Anlamı nedir?
Hiçbir yorum yapma, hiçbir anlamı da yok. O kapı olarak görüyorsan devam et, aç ve gir içeriye demek. Ama yorum yapma, kapı bile deme. Sadece gözlemci olarak olanı olduğu gibi gözlemle, o görüntüler değişecek. Daha farklı yerlere gidecek. Daha keyifli şeyler göreceksin. Evet.
Deniz Deniz Dilek Hanım ayrı bir hayran kitlesi oluştu. Çok seviyoruz. Ben de teşekkür ediyorum.
Ben de.
Özlem Karslı, muhteşemsiniz. İkiniz de hayranlıkla dinliyoruz.
Teşekkür ederim.
Esra Gülücük olmuş. Oğuzhan Erenci, Aşkın abi anda yaratabileceklerimden çekiniyorum. Kimse inanmak istemiyor. Keşke herkes bilse bunu.
Birini inandırmaya çalışma Oğuzhan. Kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilsin. Çünkü az önce bir arkadaşımız söyledi ya, senin anlattığın değil, anladığı kadardı anlattıkların. Yani karşıdakinin bilinci neyse senin anlattıklarını değil, kendi anlayabildiklerini anlar, anlayamadıklarını da kötü diye, yanlış ya da hata diye yorumlar. Dolayısıyla seni de suçlar ya da aşağılar ya da bir şeyler söyler. Kimseye bir şey ispatlamak ya da anlatmak durumunda değilsin. Sadece sen bilmiş olduğunu yap, eyleme geçir, yaşa ve deneyimle. O onun sorunudur. Sen kendinden sorumlusun. Yaptığın şeyin de keyfini çıkararak yaşa. Boş ver gerisini. Onlar ne yapıyorsa yapsınlar. Evet.
Ansa Ceyhan Duru, Aşkıncım kimlikte birinci ismim Ansa, firma ismi değil. Kendim masör ve spor hocalığı yapıyorum sevgiler.
Ya senin Ansa diye bir ismin yoktu. Ceyhan Duru benim bildiğim senin ismin. Ansa'yı bizden sakladın o zaman. Ben sanki firmanın ismi zannettim. Allah Allah.
Sevcan Bayacıoğlu, rüyamda çok büyük bir anka kuşu gördüm ve manyetik bir şey gönderdi geldi üzerime ama çok korktum, savaş gibiydi. Yorumlayabilir misiniz? Uyumadan önce yatakta elim metale çarpmış gibi ses çıkardı.
Anka kuşu yeniden doğuştur. Küllerinden doğuştur. Bedenini, yuvasını yak, yani ilk önce yuvasını yakar ve yuvasıyla birlikte kendisi de yanar. Bu cesaret isteyen bir şeydir. Ama o kuş küllerinden tekrar doğacağını bildiği için kendini yakar. Yani ölmeden önce de ölmek dediğimiz şey budur. O bilerek bunu yapar ve o yanmadan sonra kalan küllerinden tekrar doğar, tekrar bedenlenir. Ve bunu yapabilecek yeteneğe sahiptir. E, siz de bu yoldasınız, onu gösteriyor. Devam edin, güzel.
Öğün, Ustadım mesela çam kozalakları çam çeşidine göre muazzam geometrik döngüde sizce bitkiler ve diğer canlılar da anda mı?
Evet. Onlar çam kozalakları spiraldir. Yani aslında evren tamamen spiral dalgalar halindedir. E, çam kozalakları, ayçiçekleri, e, bitkilerin yapraklarına bakın. Ya bir domates fidesi ya da biber fidesi herhangi bir şeye bakın. Güle bakabilirsiniz. Yaprakları spiral şekilde çıkar. E, çam kozalağı da o anlamda çok iyidir. Ters iki spiral vardır onda. Biri sağa dönerken biri sola döner. Yani çift spiral çizer. Evrenin e, resimlerini çekerler galaksinin vesaire, bakın internetten. O çam kozalağının çift spiralli resmini andırır. Yani şöyle bir dönüş vardır kolları. Evet.
Alkani, kusura bakma abicim. Geç kaldım. Abimiz bugün eve gelmedi.
Evet, hoş geldin.
Aynur Karaoğlu, anda kaldığımızda zaman mevzumu da değişkenlik gösteriyor. Sanki anda olduğumuzda zaman sanki durmuş gibi oluyor.
Evet.
Anda olmadığımızda ise zaman uzayıp gidiyor.
Evet. Anda kaldığınızda şöyle söyleyeyim. An saniye değildir. Çok daha alt birimlerdir. Yani sıfır koyun saniyeden uzun bir rakam koyun. Çok daha saniyenin altında rakamlardır. Ve bu anlamda e, bir hesap yapacak olursanız bir saniyede çok an yaşarsınız. Dolayısıyla bir dakikada çok çok daha şey yaşarsınız, varoluş. Bir saatte daha fazla, bir günde daha fazla. Bir insanın hayatı boyunca anda kalmayarak yaşamadığını varsayarsak, toplasanız bir saat anda kalmamıştır. Dolayısıyla hayatta bir saat yaşamıştır gibi bir olgu çıkar. Anda kalarak yaşadığınızda siz yüz bin sene yaşamış gibi olursunuz o varlığın karşısında bir analiz yaparsanız. Dolayısıyla anda kaldığınızda zamansızlık gibi bir yere girer. Çok daha uzun bir hayat yaşamış olursunuz. Çünkü bilincinizi yüz hayatta ya da bin hayatta geliştireceğiniz bir kapasiteyi bir hayatta ya da bir senede o bilinç katmanına ulaşabilirsiniz. Evet.
Türkan Yanıt, size iyi ki rastlamışım. Bana inanılmaz şeyler kattınız. Binlerce teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Gülsen, meditasyon yaparken sanki bir şey varmış gibi vücudumun belirli yerlerinde ani sıçramalar oluyor. Bunun sebebi nedir?
Enerji düğümleri çözülüyor. Enerji akışında şey gibi düşünün. Su tesisatında tıkanıklık olur. Tazikli suyu verince pıt diye atar ya. Hani o enerji irkilmesi olur. Oradaki enerji düğümleri vardır. Ee, çakralar yedi çakra ya da yedi mühür ya da yedi merkez derler ama çok daha fazladır. Yani binlerce e, Bir elektrik şebekesi gibidir beden. Bazı yerlerde e, trafolar vardır. Yani trafo gibi e, mühürler vardır. Oralarda tıkanıklıklar açılmaktadır. Onu hissetmişsinizdir.
Tülay Güzel, hocam videolarınızı izliyorum ancak tekrar tekrar izlemem gerektiğini biliyorum. Benim için çok değerli bilgilerdir. Işığınıza minnettarım, teşekkür ederim. Sevgiler, huzurlu geceler.
Teşekkürler.
Helin, ben genelde sözsüz müzikler dinlerim.
Çok güzel. Bitti mi?
<laughs> Hayır, sen bir şey söyleyeceksin diye bekledim.
Ne?
L C H, meditasyon yaptığımda bazen çok midem bulanıyor ve bazen de dağlanıyorum gibi, his, dağlanıyorum gibi his neden oluyor? Gerçi meditasyon derken anı gözüm kapalı.